Bu videomuzda yeni aldığımız karavanımızı tanıtacağız. Karavanımız KAMPKON Alya modeli, 3 metre boyunda, full diyebilirim. Güneş enerjisi çift panel, 2 tane 100 amperlik aküsü ve bastosu, 4 kişilik. Tabii o ikili ocağı var. İçerisinde banyosu, portatif tuvaleti, dış duşu, 220 voltu dışarıdan alabileceğimiz bir bölümümüz var. Karavanımız bizim istediğimiz boyutta 3 metre, 2 metre yüksekliği, 2 metre eni, 3 metrede uzunluğu var. Tüm pencerelerde sineklik var. Ayrıca kapıda da sineklik var. Ayrıca ön tarafta büyük denilebilecek boyutta bir penceremiz var. Değerli dostlar, yeni aldığımız karavanımıza kavuştuk. Karavanımızı satın aldıktan sonra bir de deneme amaçlı yaklaşık 20 gün gibi bir süre karavanımızla Mersin, Antalya, Konya, Kahramanmaraş arasında gezdik, konakladık, deneyimledik. Eksiklerini, hatalarını, yapılması gerekenleri tespit ettik. Daha sonra karavanla ilgili tabii ki ilk tecrübemiz olduğu için zaman zaman korkularımız vardı. O korkularımızı yendik. Evet, karavancılıkla ilgili bilmemiz gereken bazı şeyler vardı. Onları deneyimledik, gördük. Karavancı dostlarımız oldu. Onlardan bazı bilgiler edindik. Sağ olsunlar. Karavancılarda şöyle bir özellik var. Tüm birikimlerini, karavanla ilgili, karavancılıkla ilgili tüm birikimlerini paylaşmaktan mutlu oluyorlar. Tanıştığınız karavancı arkadaşlarınız, dostlarınız size ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ne biliyorlarsa anlatmaya çalışıyorlar. Herhangi bir sıkıntınız yaşanırsa size destek oluyorlar. Benim karavan konusunda en çok hoşuma giden konu bu oldu. Bu 20 günlük süre içerisinde pek çok tanıştığımız insan oldu. İçlerinden yakın dostluklar kurduklarımız oldu. Değişik karavanlar gördük. Yurt dışından gelen karavancılarla tanıştık. Almanya'dan, Romanya'dan veya başka ülkelerden. Türkiye içerisinde üretilmiş karavanları da görme, inceleme ve bizim karavanımızla mukayese yapma fırsatımız oldu. Evet, bizim karavanlarımız diğer gördüğümüz karavanlardan biraz farklı. Farkı şu, küçük olması. Bu bizim isteğimizdi. Çünkü biz iki kişiyiz. Haliyle 3 metre boyunda karavan aradık ve en sonunda bu karavanı bulduk. Karavanımız KAMPKON Alya modeli. Full diyebilirim. Bazı eksikleri olsa da bir karavancının ihtiyaçlarını karşılayabilecek her türlü donanıma sahip. Örneğin güneş enerjisi yeterli. İki tane 205 wattlık güneş panelimiz var. Bu güneş panelimizden gelen enerjiyi depolayan iki tane 100 amperlik akülerimiz var. Bu 20 günlük deneyim sürecinde bize rahatlıkla, yaz aylar için söyleyebilirim bunu, rahatlıkla bize yetti. Herhangi bir eksiklik hissetmedik. Buzdolabımızı çalıştırdı. İki tane led ampulümüz var. Oturduğumuz bu bölgede. Tuvalet kısmında bir tane daha var. O dış aydınlatmamız var. Tüm bunların ihtiyaçlarını karşılamaya yetti diyebilirim. Bunun dışında invertörümüz var. Evet, kış kamplarında kullanmak üzere konmuş bir de Webasto'muz var. Dizelle çalışan bir Webasto. Henüz deneyimleme fırsatı bulamadık. Ancak kış kamplarımızda deneyimledikten sonra sizlere tüm tecrübelerimizi paylaşırız. Evet, karavanımızda bir tane önde büyük bir cam ve pistonlu perdemiz, sinekliğimiz bu şekilde. Bu tarafta bir cam, sağ tarafta, sol tarafımızda bir cam. Her üçünü açtığımızda kapımızı da açtıktan sonra kapının sinekliğini kapatarak içeride Mersin'in, Antalya'nın şiddetli sıcaklarında rahatça yatabildik, uyuyabildik. Ancak kapıyı kapattığımız zaman sıcak oluyor. Aynı zamanda bu arka tarafta ranzamızın üst katında bir küçük penceremiz var. Bir de tuvalette küçük penceremiz var. Ancak bu iki pencere çok anlamlı değil. Yeteri kadar içeriye hava girmesini sağlamıyor. Bu konuda keşke daha büyük pencereler konabilseydi. Aynı zamanda arka tarafta da ranza bölümünün hemen arkasında geniş bir alan var ama oraya da bir pencere konsaydı belki karşılıklı açıldığında daha rahat içerisi serinletilebilirdi. Şimdi karavanımızla ilgili değerlendirme yapacak olursa genel anlamda karavanımız ihtiyaçlarımızın birçoğunu karşılıyor. Buzdolabımız yeterli. Sıcak kamp günlerimizde buz, soğuk su, etlerimizin dondurulması veya muhafaza edilmesi, sebzelerin birkaç gün boyunca korunması konusunda bize yetti. Herhangi bir sıkıntı yaşatmadı. Bu oturduğumuz alan iki kişilik yatağa dönüşebiliyor. Altında bu benim oturduğum bölümde 100 litrelik temiz su deposu var ve su sistemi var. Aynı zamanda hidrofor var. Şu karşı taraftaki bölümde ise Webasto, güneş enerjisinin aküleri, inverter, MPPT cihazımız var. Oraya başka bir şey koyamıyoruz ama arka ranzanın altında bulunan depolama alanına tüm giysilerimizi, kullanmadığımız işte yastık, kırlent veya benzeri çarşaf şeyleri koyabiliyoruz. Hemen şurada baş üstünde saklama alanı, karşıda onun yanında ocağımızın üzerinde bir saklama alanımız var. Bunlar da bizim ihtiyaçlarımızı karşılıyor diyebilirim. Karavan malum bir evde insanın ihtiyacı olan her şeyi karavanda bulamıyorsunuz. Ama her şeyin minimal olanlarını karavana koyabiliyorsunuz. Buzdolabınız 500-600 litrelik iken evde burada işte 100 litrenin altında bir hacimle tüm ihtiyaçlarınızı karşılamak durumundasınız. Evde dörtlü ocağınız varken burada ikili ocağımız var. Bu bizim kamp süresince ihtiyaçlarımızı karşıladı.
Hidroforumuz işte duş almaya, dış duşta ayaklarımızı yıkamaya veya denizden sonra duş alma ihtiyacımızı karşıladı. Evyede suyumuz yine öyle. Ancak eksik olarak söyleyebileceğim bazı özellikler de var. Örneğin kirli su depomuz yok. Bu bizim için büyük bir eksiklik. Kendimiz taktırmak zorunda kalacağız. Şöyle bir çözüm ürettik. 10 litrelik yaklaşık hacimli bir bidonu gidere taktık. Doldukça boşalttık. Tabii her gittiğiniz kamp alanında bunu rahatlıkla istediğiniz yere boşaltamıyorsunuz. Belli alanlara, özellikle insanlardan uzak alanlara boşaltmanız gerekiyor. Çünkü kirli su bu. Her karavan kamp alanında kirli suyunuzu dökebileceğiniz, gri suyunuzu dökebileceğiniz alanları bulamayabiliyorsunuz. Birçok kampta kamp yaptık ama bunların içerisinde sadece Konya Karatay Belediyesi'nin yaptığı, daha sonra özellikle videosunu yapacağım, muhteşem diyebileceğim, neredeyse hiçbir eksiğin olmadığı, her türlü karavancıların her türlü ihtiyaçlarını karşılayabilecek tüm mekanizmalar kurulmuş. Suyu her karavan için elektrik ihtiyacını karşılayabileceğiniz alanlar, sıcak duş alabileceğiniz duşu, gölgelik alanı, temizliği ve birçok konuda ihtiyacınızı rahatlıkla karşılayabileceğiniz bir karavan kamp alanıydı. Şimdiden Konya Karatay Belediyesi'ne buradan teşekkür etmek isterim. Tabii tüm karavan kamp alanlarını gezmiş değiliz ama şu ana kadar gördüğüm en güzel karavan kamp alanı Konya Karatay Belediyesi'nin yaptığı ve üstelik de ücretsiz olan bir kamp idi. Tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Karavanımızın kalitesine gelince evet, orta kalitede fiyat performans diyebileceğimiz bir karavan. Özellikle orta segmentte ne tür malzeme varsa kullanılmış. Örneğin tüm mobilya kısımları, yani masası, ocak kısmı, çekmeceleri, bu pahalı eşyalarımızı koyabileceğimiz alanlar, depolama alanlarımız, banyo, duş bölümümüz kavak kontrayla inşa edilmiş. Özellikle bu malzemenin kullanılması iyi olmuş. Bizim için büyük bir avantajdı. Karavanımız zaman zaman fabrikasyon hatasından dolayı su aldığı zamanlar oldu. Bu tüm su almalara rağmen özellikle banyoda sürekli elimizi yüzümüzü yıkamamız, ayaklarımızı yıkamamız veya duş almamız neticesinde içeriye döşenmiş kavak kontra alanlardan hiçbirisi şişme yapmadı. Bozulma, deforme olmadı. Kaliteli diyebilirim. Orta kalitenin üstünde bu malzeme. Onun dışında yerde çok kaliteli olmayan orta kalitede parke döşenmiş ama tavan ve duvar lambirleri çok kaliteli değil. Daha sonraki zamanlarda değiştirmeyi de düşünüyorum. Şimdi karavanımızın bize uygun olduğunu, iki kişilik aile için yeterli olduğundan bahsetmiştim ama ciddi anlamda bizi rahatsız eden bölümleri de var. Örneğin ocak kısmı çok yüksek. Üstelik de hiç olmaması gereken bir şey yapılmış. Bir hata demeyeceğim ama mecburiyetten kaynaklı bir yapı. Evye ocağın arkasına konumlandırılmış. Siz evyede elinizi yıkarken veya sebze yıkarken veya bulaşık yıkarken ocağa koyduğunuz çay veya yemek tenceresi buharı veya tencerenin kendisi veya çaydanlığın kendisi kolunuz elinizi yakabiliyor. Yüksek olması boyunuz yetmiyor. Haliyle zorlanıyorsunuz. Zaman zaman çaydanlığın kayma, düşme tehlikeli durumlarıyla karşılaşıyoruz ama çok şükür bu zamana kadar bir kaza yaşamadık. Ancak şunu söyleyeyim, bu yaşanmayacağı anlamına gelmez. Sıkıntılı bir durum. Bunu mutlaka bizim bir şekilde çözmemiz gerekecek. Bunun için de ileride bunlarla ilgili bir video yapacağız. Karavanımızın özellikle şu banyo kısmını arkaya kaydırmaya, ranza kısmını tamamen iptal edip ocak kısmımızı arka tarafa almayı planlıyoruz. Buzdolabı yine yerinde kalabilir veya karşı tarafa koyabiliriz. Eğer sizin de karavanımızın içini size izleteceğiz, göstereceğiz. Sizin de bu konuda bize yardımcı olacak fikirleriniz olursa seviniriz. Çünkü bu videoyu izleyen çok deneyimli karavancılar da olacak. Onlar bize deneyimlerinden faydalanarak yararlı bilgilerini paylaşırlarsa seviniriz. Karavanımızın dış yapısı monoblok. Bu çok önemli. Çünkü kış aylarında su alma olayı çok oluyor karavanlarda. Biz zaten satın alma aşamasında araştırma yaparken özellikle monoblok olmasını tercih ettik. Sorduk, soruşturduk. Kime sorduysak alacaksanız monoblok alın. Çünkü karavanların ilk yıl olmasa bile ikinci yıl veya üçüncü yıldan itibaren mutlaka su aldığından bahsettiler. Her yıl Dyson'la açılan bölümlerin kapatılması gerektiğini, sızmaların önüne geçmek için bazı önlemler almak gerektiğini, üzerine branda gerilmesi gerektiğini vesaire vesaire çok fazla sıkıntıları var monoblok olmayanların. Her monoblok olmayan da su alacak anlamına gelmez ama genellikle okuduğumuz yorumlar, izlediğimiz videolar veya karşılaştığımız karavancılardan edindiğimiz bilgiler bu yönde. Haliyle monoblok bizim ilk tercihimizdi. Boyu 3 metre, keşke diyoruz 3.20, 3.30, 3.50 olabilir miydi? Veya biz öyle bir karavan tercih etmeli miydi? Zaman zaman evet iyi olurdu diye düşündüğümüz zamanlar oldu ama bunun sonu yok. Siz 3 metre değil de 3,5 metre karavan aldığınızda daha sonra 5 metreye 6 metreye çıkma ihtiyacınız olacak. Çünkü her geçen zaman yeni ihtiyaçlar doğurur. Siz de bu minimal alanı hep büyütmek istersiniz. Çok karşılaştık. Yani 5 metre 6 metre uzunluğunda karavanlarla karşılaştık. Dışarıdan baktığımızda gıpta ettik tabii ki. Keşke bizim de böyle bir ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz bir karavanımız olsa dediğimiz oldu ama bunun sonu yok. Ancak bu bizim için şimdilik yeterli. Karavanımızı satın aldıktan sonra pek çok eksik hatayla da karşılaştık. Ancak bu eksikleri ve hataları fabrikasyon hatası. Bunlar kullanıcı hatası değil. Çünkü ilk aldığımız andan itibaren kullandıkça gördüğümüz bazı sıkıntılar çıktı. Bunları da Yola çıktığımız zaman planımızda yoktu ama daha sonra planımıza ekledik. Konya'ya uğradık. Bu karavanın fabrikası, yani KAMPKON karavanların fabrikası Konya'da. Biz de oraya uğradık ve 8-10 maddelik bir hata tespit ettik. Bu hataların tümünü KAMPKON Karavan Fabrikası'nda Adil Bey'e ilettik. Sağ olsun hiçbir ücret almadan, itiraz etmeden tüm eksiklerimizi giderdi. Bize de eğer ola ki herhangi bir sıkıntı yaşarsanız mutlaka bizi arayın veya karavanınızı getirin, tüm eksiklerini giderelim diye de içimizi rahatlatan şeyler söylediler. Bu nedenle bu videomda Adil Bey'e teşekkür etmek isterim. Kampkon'a geldik, fabrikasına. Burada karavanımızda bazı hatalar, eksikler, yanlışlar vardı. Onları düzelttiriyoruz. Sağ olsunlar. Adil Bey bu konuda bize yardımcı oluyor. Ne kadar eksiğimiz, hatamız varsa, hata varsa onları düzeltmeye çalışıyor. Ayrıca Adil Bey'e de teşekkür ediyoruz. Eksik mi bilmiyorum ama biz fiyat performans diyebileceğim bir karavan satın aldığımız için 12 volt olmayan 220 voltla çalışan bir buzdolabımız var. Bu buzdolabımızı ileri aşamalarda 12 volta çevirmeyi de düşünüyoruz. Aynı zamanda tavanlarda bulunan bu iki ledimiz sarı ışık. Ben beyaz ışığı seviyorum. Eşim sarı ışıkta almayı tercih ediyor. Bakalım ileri aşamalarda nasıl bir şeyle karşılaşırız bilmiyoruz. Karavanımızı geziyi tamamladıktan sonra birkaç gün sokakta bıraktım. Çünkü evimizin bahçesinde incir ağacı var. Büyükçe bir incir ağacı. İncir ağacının dalları karavanımızın içeriye girmesini engelliyordu. Usta çağırıp üzüm asması olan kısmı, profilleri yükselttik. Bazı dalları kestik. Henüz incir toplanma aşamasında olduğu için kıyamadık. Tamamını kesemedik. Budama amaçlı kesip biraz daha karavanımızı uygun bir alana çekeceğiz. Yeterli alanımız var. İnşallah ileri aşamada daha rahat bir ortama karavanımızı taşımış olacağız. Ancak burası güvenli. Karavanımız için tek sıkıntı güneş panellerimiz güneş almıyor. Çünkü incir altında kaldı karavanımız. O nedenle incirin dallarını budadığımızda İnşallah panellerimiz yeterli güneş enerjisini alacak. İçeride yaz kış zaman geçirebileceğiz.